Geçmişte bazı otoritelerin ve bir kısım medyanın yanlış yönlendirmesiyle zat-ı haliniz, evet ben bana kalsam zat-ı adi derim ama milletin hüsnü zannına da karışmam. Onlar o türlü deseler belki günaha da girerler. Hakkımda öyle bir yaklaşımda o da abartılı. Ve hizmetimiz adeta devletle, milletle zıtlaşıyormuş, zararlıymış imajı empoze edilmeye çalışılmıştı. Bunu yapanların emelleri neydi? Bu emeller ne kadar muvaffak olabildiler? Muvaffakiyet biraz akıbet itibariyle ele alınması gerekli olan şey, bakın, konuşmada, sözleri değerlendirmede, sorulara cevap vermede ne müthiş sistemi var ki arkasından başladım hemen. Muvaffak olma meselesi biraz netice itibariyle olursa önemlidir. Onun için yine Hazreti Sahibi Şeriat tarafından bize öğretilen dualardan bir tanesinde Allahümme ahsin akibetena fil umuri kulliha ve ecirna min khizyid dünya ve azabil ahire denir. Allah'ım bütün işlerimizde bizi akibetlerin en güzeliyle şereflendir, serfiraz kıl deniyor. Akibet önemlidir, netice önemlidir. Bu açıdan belli dönemde, zamanın belli dilimlerinde diyelim, birileri belki emellerine muvaffak oluyor gibi olmuşlardır. Mesela gücü sonuna kadar kullanmışlardır. Gücü kaba kuvveti öyle kullanmışlardır ki, o güç ve kaba kuvvet karşısında kendi hesaplarına bile halledecekleri problemleri halletmede akla, mantığa imkan vermemişlerdir. Nasıl olsa bastırdığımız zaman da bunları ezebiliyoruz demişler. Hele bir düşünelim, politika olarak, siyaset olarak akıl ve mantık muhassalasıyla bu problemleri nasıl çözeriz dememişlerdir. Gözlerini yumup düşündüklerinde hep kaba kuvvetleri akla gelmiştir, zabıta kuvvetleri akla gelmiştir. Dolayısıyla onların dünyasında akıl, mantık, muhakeme varsa ferdi deha, yoksa içtimai deha hep kaba kuvvete yenik düşmüştür. Ve bunlar kaba kuvvetin sarhoş, zaferyab insanlarıdır. Fakat yolda akibet önemlidir. Yolda şen şakrak yürümüşler. Yolda önlerine geleni ezip geçmişler.
Yolda kime rastlamışlarsa onu sollamışlar. Yolda başkalarının hakkı hayat tanımamışlar. Yolda alemi pariya gibi görmüşler ama bütün bunların hepsi yolda cereyan etmiş. وَلَا عَقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ. Netice takvayı çok iyi değerlendiren, takva dairesi içinde yaşayan, şeriatı fıtriyenin prensiplerini çok iyi değerlendiren ve aynı zamanda Allah'la münasebetine de çok dikkat eden insanlara aittir.